Bak abimsin. Bak kime verdiysen ara. Adam köpeği getirsin. Bak sıkıntı yaşarız.
Abicim yok, istemiyorum, istemiyorum. Ne sıkıntısı yaşayacaksın oğlum?
Ya sen istemiyorsan köpeğimi alır giderim ya.
Ne sıkıntısı yaşatacaksın onu anlamadım. Neyi yaşatacaksın?
Ara şu adamı.
Abicim bak vurmak istemiyorum.
Ara, nerede telefonunu ver.
Benim canımı sıkma, hadi kaybol şuradan hadi. Hadi hadi.
Abicim bak.
Hadi kaybol hadi. Hadi lan.
Yapmayın. Sen ne diyorsun ya?
Kaybol şuradan. Hadi lan.
Bak ara. Allah'ıma kurşuna dizdirir seni bak ha.
Çık bahçemden çık. Kimi dizdiriyorsun oğlum sen? Kuşlar kuşu.
Yapmayın. Bak ha.
Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım. Uzun zamandır kışkırtma yapmıyorum ve yorumlarda da bir sürü yazmışsınız. Nerede kışkırtma, eski Pitbull ailesini özledik, gene kışkırtma yap, öyle yap, böyle yap. Dedim arkadaşlar bugün efsane bir kışkırtma yapalım. Bunun için yanında kim var? Lucy'm, aşkım benim, babası kurban olsun mu ona, sevsin mi onu? Sevsin mi? Tamam sen beni sevdin ama. Ben de seni öpeyim. Öyle tek taraflı olur mu kızım? Olmaz değil mi? Oy oy oy. Babası kurban olacak ona. Arkadaşlar hatırlarsanız, dur kızım bir şey anlatayım, devam edeceğiz, tamam. Bir dakika. Bir dakika müsaadenle, tamam. <laughs> Lan dursana bir kız, dur lan. Arkadaşlar çok önceden hatırlarsanız Samet Yücel İsmail abi bana bir şaka yapmışlardı. Tyson çalındı diye delirmiştim o gün. Kafayı yemiştim. Ve dedim ki o zaman Sametlerden intikamını alamadım. Bugün o videoda Furkan yok ama dedim Furkan yanımdayken Furkan'dan onun intikamını alayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz üzere Lucy yanımda. Furkan da şu anda markete gitti. Su almaya yolladım onu. Bir 10-15 dakikaya gelir o da. Ya aslında ben bu videoyu dün planladım. Dedim Furkan'a markete yollarım, o sırada hallederim falan. Tam da onu bugün yapacağım arkadaşlar. Şimdi Lucy'yi banyoya kapatacağım. Az sonra Furkan gelecek. Furkan geldiği zaman diyeceğim ki kardeşim bir gel yanıma, bir oturalım. Bir şey konuşacağım seninle diyeceğim. Ondan sonra şimdi o geldikten sonra diyeceğim işte kardeşim sen Lucy'ye bakamıyorsun, ilgilenemiyorsun, yattığı yer falan pis, hayvanı hiç sevmiyorsun, salmıyorsun diyeceğim. Ondan sonra az önce de birileri geldi, köpeklere baktı. Lucy'yi beğendiler, almak istediler diyeceğim. Sonra Lucy'yi de sattım onlara diyeceğim. Vallahi Furkan öyle deyince büyük ihtimal kafayı yiyecek arkadaşlar. Lucy'yi de saklayacağım, banyoya koyacağım. Banyoya bakacağını hiç tahmin etmiyorum. İlk kafeslere gider, ondan sonra eve gider. Çünkü banyoya koymayacağımı az çok bilir yani. Tabii onun için gizli kamera koydum bir tane. Şimdi ben burada gölgede oturacağım. Şurada kazan var görüyorsunuz. Şurada kazanın yanında arkadaşlar şurada bir tane GoPro koyduk. Şimdi onun orada olduğu için fark edeceğini düşünmüyorum. Şöyle kapağı da üstüne koydum. Ondan sonra bizim kamerayı da az sonra buraya koyacağız. Bu difrizin üstüne. Buradan da onun üstüne bizim kamerayı kapatacağım. Hiçbir görebileceğini sanmıyorum. Zaten o anki telaşla da bakamaz. Kafeslerin orada kameramız yok. Kafeslerin orada da indiği zaman Orçun eline telefon alacak. Telefonu da anlamaz. Gizli gizli çekecektik bir şekilde. Geldikten sonra buraya kaydı durduracak. Tabii şimdi mikrofon lazım olacak bize arkadaşlar. Mikrofon içinde şöyle gördüğünüz üzere elimde bir telefon var. Telefondan ses kaydedici açacağım. Elimde tutacağım. Ondan sonra da anlayacağını düşünmüyorum zaten. Vallahi bol aksiyonlu efsane bir video olacak. Videoya geçmeden önce beni kırmayın. Aşağıdan ufağından bir beğeni, bir de yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Vallahi arkadaşlar çok riskli bir video olacak. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız abanın beğenilere, abanın yorumlara. Hadi bakalım Furkan'ı bekleyelim. Az sonra devam ederiz. Arkadaşlar şimdi Lucy'yi bir banyoya kapatayım. Lucy gel. Lucy gel. Lucy.
Lucy gel kızım. Lucy gelsene şuraya gel. Oy oy oy, yedim onu şimdi, bekle. Gel. Gel. Furkan geliyor mu? Vallahi geliyor, yolda, acele et. Geç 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 kızım, bekle. Bekle, hemen GoPro'yu da açayım. Tamam. Gel abim gel otur, ne yaptın?
İyi abi, ne yapayım?
Yorulmuş gibisin.
Vallahi çok sıcak.
Sıcak mı?
He vallahi, ne yapıyorsun?
Terlemişsin, ne yapalım, oturuyoruz öyle.
He ya.
Öyle bahçedeyiz.
Vay Orçun, seni burada görmek güzel. <laughs> Orçun da gelmiş.
Oturuyorum abi öyle.
Orçun arada abisine eşlik ediyor.
Evet.
Vallahi.
Oğlum o sen yokken o görmüyorsun, o gizli oyuncu değil mi Orçun'un?
Her zaman abi.
Vallahi.
Ama ekmeği niye unuttun Furkan?
Giderim birazdan ya.
Abim 15 kilometre market 10 kilometre nasıl gideceksin şimdi?
Arabamız var, gideceğiz vallahi, yapacak bir şey yok.
Ulan kardeşim benim, ulan kardeşim benim, ne diyeceğim sana?
He abi.
Yani biliyorsun son zamanlarda biraz sıkıntı yaşıyoruz köpeklerle ilgili.
Aynen.
Bakımlar olsun, uğraşları olsun.
Evet.
Hele senin köpek de geldi kafesi doldurdu. Koyacak yer de yok.
Normal olarak.
<laughs> Ama nasıl normal olarak?
E ben geliyorum, köpeğim de gelecek abi, gelmeyecek.
Ama abicim sen geliyorsun, köpeğin gelecek de benim kafesi doldurdu yani. O beni sıkıntıya soktu. Köpekleri rahat rahat kapatamıyorum. Anladın mı?
Yanımda yatsın Lucy.
Yanında yatsın.
He.
Nerede yanında yatacak?
Yatakta.
O diğerlerini de al o zaman. Yanında yatsın.
<laughs> Nerede?
Otel mi burası? Köpek oteli mi burası?
Ne?
Köpek oteli mi bura?
Tamam değil de yani ne yapacağım köpeği, ne yapayım ben, kimse bakmaz ki ona benden başka.
Abim işte bakmaz diyorsun da işte sıkıntıya soktu. Hele son zamanlarda zaten köpeğin hali perişan. Geçen de uyardım seni. Dedim köpeği bir sal, antrenman yaptır, gezdir, hayvanı kafese kapadın.
Hava sıcak sıcak abi, ne yapayım?
Gezdirmiyorsun. E sen sıcakta gezmiyor musun?
Mecburen geziyorum ben. Benim işim olmasa ben de yatarım sıcakta.
Ama abicim hayvanı nereden biliyorsun, bırak gezsin. Temizlemiyorsun etrafını, leş gibi kaç kere uyardım seni.
Sıcak. Nereyi temizlemiyor?
Hayvanın kabını mabını yıkamıyorsun.
Abi kusura bakma da onları ben yıkamasam kimse yapmaz. Yapar mısın?
Abim ben kendi senin köpeğini niye yapayım? Tabii sen bakmazsan yaparım da.
E,
Sen bakmazsan yaparım. E işte ben yıkadım az önce gittim.
bakıyorum ama ben. Ne yıkadın ya?
Kabını mabını yıkadım. Kafesi oraya tuvalet yapmış yıkadım.
E tam bu sıcakta onlarla mı uğraşacağım abi? Ya akşamüstü yaparım 6-7 gibi.
Abim ne yapayım? Ama hayvan her gün akşamüstü hayvanla ilgilenmiyorsun ki.
Nasıl ilgilenmiyor?
Vallahi kardeşim hali perişan.
Kim? Lucy'nin ya.
Köpek iyi değil.
Lucy.
Köpek, ha, köpek iyi değil yani.
Lucy iyi değil ha?
Köpekle ilgilenmiyorsun yani.
Ben ilgilenmiyorum. Abi saçma saçma konuşma.
Vallahi kardeşim görüyoruz.
Lucy.
Orçun sence ilgileniyor mu abicim?
Yani pek sayılmaz bence de.
Değil mi? Köpeğin hali perişan.
Bu da pek sayılmaz diyor.
Hem ya öyle doğru.
Abim çocuk doğruyu söylüyor.
Ne doğru söyle.
Ne yapsın ki çocuk? Çocuk doğruyu söylüyor.
Ha, ben ilgilenmesem kim ilgilenir Lucy ile?
Abim nasıl kimi?
Sen ilgilenir misin?
Abim benim köpeğim olsa ben ilgilenirim.
İlgileniyorum zaten da. Daha ne yapayım?
Ama ilgilenmiyor yani, ben de işin aslı kardeşim az önce birileri geldi.
E,
Bizi tanıyorlarmış. Köpek yavrusu falan istiyorlardı. Böyle bahçeyi bir gezdirdim onlara.
He.
Komple baktılar.
Çiftleştireceksen Lucy kısır yalnız, onu söyleyeyim.
Abim niye çiftleştirme? Köpek mi çiftleştiriyorum?
Yavru istiyorlar dedin ya.
Ama yavru istiyorlar da indirdim kafeslere baktırdım, hepsini sırasıyla gezdiler.
He.
İlk bir Reyna'yı istediler. Reyna'ya yok dedim. Sonra senin Lucy'yi gördüler.
E.
Yavru istiyordu ama Lucy'yi beğendiler kardeşim.
E.
Adamın ismi de Mehmet Battal mı ne? Tanıyor mu bilmiyorum. Kel sakallı bir adam. O da buralıymış.
E.
Sonra baktı Lucy'ye işte beğendi. Dişi mi dedi, kısır mı dedi, kısır değil dedim.
Kısır değil dedin. Köpek kısır.
He, öyle. Öyle dedim. Adamla da kardeşim konuştuk.
E. Hı.
En hayırlısı böyle köpeği verdim yani.
İyi ya, kaç para verdi?
Vallahi abim ilk 1500 lira dedi, ben 1700'e verdim.
Ha, iyi.
2000 liradan 1700'e çektim, ne yapayım?
İyi hadi gidelim yiyek parayı.
Abim yiyelim, sıkıntı yok, bana uyar.
<laughs> Ya.
Nerede istiyorsan orada yiyelim ama yani şaka yapmıyorum harbiden, ciddi söylüyorum sana ha. Verdim yani. Ama abicim ne yapayım, köpeğe bakmıyorsun, ilgilenmiyorsun, sevmiyorsun hayvanı.
Lucy.
Hayvan orada eve almış, kafesi doldurmuş.
Ya bakmıyorsun da bir öyle söylenir mi? Söyle o zaman, ben alır köpeğimi giderim. Sen nasıl satıyorsun köpeği?
Abicim olsun, ne yapayım, sattım köpeği, ne yapayım? En azından para bak, borcumuzu harcımızı ödeyelim.
Şaka mı yapıyorsun?
Abim niye şaka yapayım, bak onu 1700'e sattık şimdi. Diğer köpeklerin masrafı çıktı, kötü mü?
Diğer köpeklerin masrafı çıkacak değil. Sen Lucy'yi niye satıyorsun ki ya?
Abi ne yapalım, hayvanla ama ilgilenmiyor ki kardeşim benim.
Bana sordun mu? Nasıl ilgilenmiyorum? Ben ilgilenmesem kim ilgilenir Lucy ile ya?
İlgilen. Abim ilgilen. Senin köpeğin, sen ilgileneceksin zaten.
Ben ilgileniyorum zaten. Sen mi ilgileniyorsun abi?
Ama ilgilenmiyorsun işte, leş gibi abicim, ben ne yapayım, verdim yani köpeği. 1700 liraya verdim, adam aldı götürdü. Hayvan hiç de ağlamadı ha.
Siyah şaka yapıyor değil mi?
Şş, hayvan o kadar mutlu ki adam geldi yeni tasma masma getirmiş.
Vallahi ben.
Aldı köpeği.
Bir kere ben sana bir şey söyleyeyim. Lucy ben olmadan kimseyle yürümez. Öyle mutlu da olmaz.
Ya atma, nereden yürümez adamla valla koşa koşa gitti kardeşim.
Lucy gitti.
He gitti.
Allah aşkına bırak ya. Ben olmadan yürümez.
Gitti adam ona böyle konserve mamalar da getirmiş.
Saldırır zaten.
Lucy'ye verdi, hatta bir tane de Ford Ranger'ı vardı, attılar götürdüler.
Ranger.
He. Şaka yapmıyorum abicim. La oğlum ciddiyim ha. Vallahi arkadaşlar biraz şok oldum. Ben de gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Gülüyor ya. Ben de hep kendi mizacım gülen bir insan olduğu için. Ben de gülüyorum yani. Dur biraz ciddileşmem lazım. <laughs>
Yapmış mı harbi? Yapmış mı harbi?
Ne bileyim oğlum, yok köpek ya. Sen ne geliyorsun oğlum arkamdan?
Ben bilmiyorum ki yaptı mı diye. Sana bakıyorum ben de.
Köpek nerede?
Diyorum ya abicim verdim.
Sakladın mı?
Abim nereye saklayacağım? Bak sağa sola.
Eve mi sakladın?
Diyorum ya abicim verdim.
Sakladın mı?
Abim nereye saklayacağım? Bak sağa sola.
Eve mi sakladın?
Allah Allah, saklamadım güzel kardeşim bak. Bak. <laughs> Düştü. Düştü ya arkadaşlar, gülmemek için zor tutuyorum kendimi. Evde kamera yok yalnız. Hemen gelir inşallah. Ne diyor, ne yaptı aşağıda?
Baktı bütün kafeslere tek tek.
Hepsini mi gezdi?
Hı.
Onu gülesim geliyor çok bir soruşun.
Benim de.
Düştü ya bir de. O zaman biraz gülelim, dalga geçelim.
Nerede Lucy?
Verdim verdim güzel kardeşim, verdim.
Ne demek verdim? Nerede ya? Bak sakladıysan söyle bak.
Abicim yok, bak etrafa saklayacak, sana neyin şakasını yapayım? Oyun mu oynuyoruz burada? Verdim bakamıyorsun diye verdim kardeşim.
Ya neye bakamıyorum abi?
Ama bakamıyorsun abicim benim, bakamıyorsun.
Saçma saçma konuşma. Neye bakamıyorum? Ben baktım zaten o köpeği.
Allah Allah.
Ben büyüttüm. Sen baktın bir hoşuna kadar ya.
Allah Allah güzel kardeşim benim, benim bahçemde ben seni uyarıyorum, köpeğe güzel bak, antrenmanını yaptır, ilgilen, sev.
Ya köpek benim.
Abi ne yapayım seni, biz hayvan severiz, hayvana bakmazsan benim mi var?
E tamam, ben de hayvan severim zaten ya.
Ama nasıl hayvansa ilgilenmiyorsun hayvanla kardeşim.
Lan ben onun içinde cezalar yedim.
Hayvan rezalet içinde.
O barınağa girdi çıkarttım.
Ama
Sen gittin diyorsun 1700 liraya sattım diyorsun.
abicim yedin de ne yapalım, köpeğe bakmayın bak 1700 lira kötü mü para mı ya?
Ya bırak Allah aşkına, 10.000 lira verseler yine vermem ben onu.
Abicim 1700 kötü mü, vereyim sana 1000 lirasını, git takıl biraz ya.
Bilmiyor mu? Bilmiyorum. La bırak, ne yapacağım ben parayı? Ben sana 2000 vereyim, köpeğimi kime verdiysen getirsin.
Abim git konuş o zaman, 2000 lira veriyorsan al.
Kime verdin?
Ben sana söylüyorum adamın ismini, adam kimdir necidir.
Kim var mı numarası?
Verdim ama kardeşim ben sana söyleyeyim, besleyeceksen hayvanla ya ilgilen ya da burada besleme. Bu kadar basit. Anladın? Hayvanla ilgilenmiyor, sevmiyorsun hayvanın içini çıkıp laf söyleme bana.
Ya sevmesem ne besleyeyim? Saçma saçma konuşma.
Abim sevmiyorsun, beslemiyorsun işte, hayvana ilgilenmiyorsun.
Nasıl beslemiyorum ya?
Allah Allah.
Ona baktım kadar kime bak? Kendime bakmıyorum ya.
Nasıl bakmıyorsun oğlum ya?
Bakmıyorum.
Nasıl bakmıyorsun? Daha nasıl bakacaksın ya?
Gördün mü hiç kendime bir şey aldığımı?
Görüyorum Avon'dan parfümler, rolonlar alıyorsun kardeşim.
Lan 60-70 liraya aldım parfüm.
Alıyorsun. Köpeğe geldin mi yok. Bir de köpeğe geldin mi yok.
Allah aşkına ciddi misin? Şaka mı? Bak şaka
Ben ne anlamadım ki.
Lan güzel kardeşim verdim, Allah Allah, senin lafını mı çekeyim şimdi?
yapıyorsan söyle bak.
Bak etrafa ya. Yok evde köpek mepek. Ne bu ya? Adama bak, köpekle ilgilenmiyor, sevmiyor köpeği. Sonra gelmiş utanmadan köpeği verdim mi diye laf söylüyor. Şaka gibi ya. Lan nereye geziyorsun? Yok yok.
Arıyor köpeği valla.
Oğlum şaka maka mı yapıyor? Ya <laughs> yuvaların içine bakıyor. Oğlum yuvada ne arasın hayvan? Kafes mi o?
Orada olsa çıkardı zaten.
Kime aradıysan söyle, köpeğimi getirsin bak.
Abim beni ilgilendirmez. Ben sana veririm konuş. Dediğim gibi bir daha benim burada besleme ya da ilgilen hayvanla. Bu kadar basit.
Kime? Tamam, köpeği kime verdiysen ara getirsin köpeğimi.
Ama adamı vereceğini de sanmıyorum abicim. Adam bana sözleşme imzalattı geri istemeyin diye.
Ya şimdi başlatma sözleşmesini.
Abicim imzalattı adam, motorun öyle sözleşme getirdi bana.
Ara kime?
Adam kaydettirdi köpeğini, ne yapayım şimdi?
Nereye kaydettiriyor ya, ben olmadan sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun ki?
Belediyeye. Ama abicim hayvanda çip de yokmuş, adam taktırdı yaptırdı kendi üstüne kayıt.
Nasıl alacaksın şimdi?
Ya ben alırım. Kimi aradıysan bak.
Alamazsın güzel kardeşim, alamazsın.
Lan gerekirse gider kendi köpeğimi çalarım yine alırım. Sen kimi aradıysan ara.
Abicim ben şimdi ben dediğin gibi adamla ben bir daha konuşmam.
Gelsin köpeğimi bana getirsin.
Bana da imza attırdı. Köpekle de uğraşma, git yenisini al, boş ver. Git yeni sahiplen, boş ver. İyi köpek değildi kardeşim. Sümsük.
Oğlum bak bu şaka yapıyorsa sen söyle bak.
La Orçun sümsük değil.
Vallahi bilmiyorum ki ben de şaka mı yapıyor diye. Ciddi herhalde.
La köpeği sümsük değil mi?
Lan sümsük olsa ne olur köpek?
Sümsük yalaka köpek.
Benim köpek sümsük olsa ne olur?
Ama kardeşim elini kolunu da indir şimdi. Ne öyle yapıyorsun ki?
Ne yapacaksın abi?
Bak işte bak. Oğlum bir otur sakinleş.
Ne sakin lan, köpeği sattım diyorsun.
Geç otur şuraya sakinleş.
Neyine sakinleşim? Saçma saçma konuşma.
Tamam abicim de ama şimdi gelip bana artist artist konuşma. Diyeceğim varsa adamı arayacaksın, anladın mı?
Ya adamın ver diyorum numarasını arayayım da. Saçma saçma iş yapma ya.
La oğlum sen anlamıyor musun beni? Sana diyorum ki kardeşim adam imza attırdı. Doğru mu?
Ya.
Alamazsın, benim başıma iş açma kardeşim.
Ya.
Anladın mı? Boş ver köpeği, yeni köpek sahiplen.
Lan ne demek yeni köpek? Bak diyorum ki sana.
Yeni köpek sahiplen.
Tamam sana sözleşme mi imzalattırdım? Ara adamı, ben çözeceğim işi.
Neyi çözeceksin? Ama kardeşim ben istemiyorum.
Alacağım köpeğimi geri, sen nasıl ben...
Ben bıktım senin köpeğinden ya.
Lan tamam ben köpeğimi alır giderim.
Bırak al git ya. Al git ya.
Ara kimi aradıysan ara, ben arıyorum.
Al git. Aramıyorum lan.
Ara.
Aramıyorum lan.
Ya arasana.
Aramıyorum.
Ara.
Abicim elini kolunu indir bak. İndir. Ya arkadaş. Bu ne yapmaya çalışıyor Orçun?
Anlamadım ki ben de.
Versene bak ara. Bak ara.
Kardeşim. Bak sana diyorum ki ilk önce saygılı, düzgün bir şekilde konuş. Doğru, doğru mu? Duyuyor mu? Saygılı ol. Düzgün bir şekilde konuş. Derdini ona göre anlat. Dik dik konuşma.
Ya benim derdim yok bak abi. Bak abimsin. Bak kime verdiysen ara. Adam köpeği getirsin. Bak sıkıntı yaşarız.
Abicim yok istemiyorum, istemiyorum. Ne sıkıntısı yaşayacaksın oğlum?
Lan sen istemiyorsan köpeğimi alır giderim ya.
Ne sıkıntısı yaşatacaksın onu anlamadım. Neyi yaşatacaksın? He?
Ara bak kime verdiysen.
Neyi yaşatacaksın söyle neyi?
Kime verdiysen ara, elini kolunu indir bak.
Abim çek elini kolunu, canımı sıkma benim ha. Çek. Kime artistlik yapıyorsun Furkan?
Ve elini indir şöyle.
Sen indir oğlum, efendi gibi konuş lan.
Tamam indir elini. İndir, kimi aradıysan ara köpeğimi.
Oğlum sen indirsene şu elini lan.
Abi bak canım sıkma. Kime köpeğimi verdiysen ara.
Sıkılsan olur.
Bak kime verdiysen ara
Sıkılsan olur Furkan.
Yapmayın.
köpeğimi bak.
Bak çekil. Çek elini kolunu Furkan.
Canımı sıkma benim ha. Ya kardeşim bana mı vuracaksın? Ara şu adamı.
Abicim bak vurmak istemiyorum.
Ara, nerede telefonunu ver.
Benim canımı sıkma. Hadi kaybol şuradan hadi. Hadi hadi.
Abicim bak.
Hadi kaybol hadi.
Yapmayın tartışma tartışma yapmayın.
Hadi lan.
Sen ne diyorsun ya?
Kaybol şuradan. Hadi lan.
Ben köpeğimi almadan ben buradan bir yere gitmem, ara.
Kaybolsana oğlum. Çık.
Ara. Allah'ıma kurşuna dizdiririm seni bak ha.
Çık bahçemden çık. Şşş, kimi dizdiriyorsun oğlum sen? Konuşuyorlar.
Yapmayın.
Oğlum bak ha.
Tamam kardeşim dur. Dur. Furkan sakin ol.
Bırak.
Sakin ol.
Allah'ıma geçiririm bak.
Yapmayın.
Sakin ol. Sakin ol bırak.
Ne sakin ol.
Tamam sakin ol.
Nerede köpek?
Tamam abicim.
Bir elini kolunu çek bir.
Dur bir dur bak bir şey söyleyeceğim. Sakin dur. Bak sinirleniyorum dur. Dur.
Bak gömleği de yeni aldım, yırtmışsın.
Ya başlayacağım gömleğine.
Ama yırtmışsın kardeşim, o 1700 liradan keseceğim şimdi. Şaka yaptık vallahi şaka.
Köpek nerede?
Şaka yaptık abicim.
Ne şakası?
Kamera şakası.
Baş... Nerede?
Kamera şakası diyorum. Gel bir sarıl.
Tamam.
Sarıl abine sarıl.
Şaka mı?
Sarıl abi. Sen de mi sarıl? <laughs>
Şaka. Şaka mı?
Abicim bir şaka yaptık. Kamera şakası. Ağzımıza sıçmadın kaldı be.
Nerede Lucy?
Ne nerede?
Lucy nerede?
Adam da.
Ama
<laughs> <laughs> Şaka. Gel gel. Gel oğlum, banyoya koydum.
Allah'ına banyoya mı koydun?
Oğlum şu kamerayı alsana abicim.
Kamera nerede?
Aa, karşıda. Ama göremedin değil mi?
Yo.
Nasıl saklamışım?
Bir orada mı var?
Abicim bir orada var. Bak bir kazanın orada var.
Nerede?
Kazanın orada kapağın altına koydum. O görünmüyor. Gel Lucy'yi salalım gel.
Allah'ın Lucy'yi çıkart, bırak kamerayı.
Gel. Ulan Furkan bir ağzımıza sıçmadan kaldı Furkan. Gel. Oy Lucy.
Ya neredesin ya? Lucy saldır şuna.
Oy Lucy.
Kim kızım bu ya?
Vallahi sana saldırır Furkan.
He? <laughs> Lan bir şaka mı olur ya?
Lucy. Ananın köpeği sallamasın. <laughs>
Gel şuraya. Gel.
Oy Lucy'mi nasıl seviyorum.
Gel şuraya.
Senin sahibin ben miyim kızım? He? Ben miyim? Oy babacı kurban olsun ona gel. Hadi git baban yanına git hadi. Baban orada git.
Gel şuraya gel. Gel.
Baban <laughs> Lucy de ondan kaç.
Gel lan. Lan niye benimle
<laughs> Oy. Vallahi kardeşim delirdin.
Elim ayağım titriyor.
Ulan baktım arkadaşlar olay çığırından çıkacak. Baktım iyice gerildin. Kavga etmeye yarıyor ya. Bir de öyle bir mizacı var ki Furkan'ın.
Kavga etmeye yer arıyor değil. Köpeği sattım diyor. Ulan 1700 liraya verdim, yarısını sana vereyim diyor.
Ama ne güzel abi, 1700 az mı? Yalnız şöyle bir şey var abicim. Sana bakıyorum ya, kendimi gülmemek için zor tutuyorum ya.
<laughs>
Ama bilmiyorum, bu çocuğa bakınca bir gülesim geliyor arkadaşlar. Furkan'a şaka yapamam ama gene kendim belli oldu mu şaka yaptım.
Yo ben inandım. İlk başta dedim şaka yapıyorsun herhalde. Ondan sonra inandım, öyle ayağa kalktın, yok elini indir elini indir. Sanki suçlu benim, bir de gelmiş diyor elini indir.
Ya orada bir onu derken bile gülmemek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Fark etmişimdir diyeceğim de nasıl anlayacaksın ki?
Vallahi.
Gene yüzümü hiç bozmadım.
Yok. Ya ciddiydin.
Sadece kaşım titriyordu bir ara.
He.
Orada gülmemek için kendimi zor tuttuğum zaman kaşım titriyor arkadaşlar.
<laughs>
Onu da öğrenmiş oldum. Ondan ötürü bayağı sıkıntı yaşadık. Vallahi kardeşim bana önceden Tyson'ın çalındı diye şaka yapmışlardı, izlemiştin.
İzledim izledim.
O zaman ben delirmiştim Tyson gittiği zaman.
İzledim.
Dedim aynı şey Sametler yok. Dedim intikamını kimden alıyor Furkan'dan?
<laughs> Hayır, suçlu yine benim ya valla.
<laughs> Çocuğun hiçbir suçu yok ama <laughs> başı yanan çocuk oldu.
Ödüm koptu ama ha.
<laughs> Furkan ulan Furkan.
Ulan.
Mutlu musun?
Mutlu olmaz mıyım ya?
Yalnız öyle bir düzenek ayarladık ki arkadaşlar.
Oo.
Kamera biri orada, kazanın altında biri orada.
He ya.
Telefondan da mikrofon kaydı açtım. Zaten anlamazsın, telefonla oynuyormuş gibi duruyorum ya.
Ben de telefon elinde bakıyorum sağa sola, ilk başta baktım kamera da yok.
He.
Ondan sonra dedim ulan var ya bunlar kesin sattı köpeği.
<laughs> Değil mi öyle konuşunca?
Vallahi ciddi diyorum, sattın sandım ha.
<laughs> Lucy'yi nasıl satarız Lucy'yi? Hani kızmıyor bana elleyince. Normalde arkasını elleyince, papuşu elleyince kızıyordu arkadaşlar.
Bak şöyle yapayım.
Lucy.
Aman oğlum bana saldıracak. Bana saldıracak. Neyse kardeşim, hakkını helal et.
Helal olsun abi ama bunun intikam büyük olur ha.
Ama yüzüme vurmuş mu? Ne yapmış? Yüzüm kızarmış sanki benim.
Bakayım. Ya vursaydım kızarmazdı abi.
İşte bak bunun intikamı, bunun intikamı.
Direkt bayılırdım.
Kaşınıyor. Kaşınıyor.
Arkadaşlar şimdi yorumlarda söyleyin, yazın.
Kaşınıyor.
Tayfun abim alır ben mi? Vallahi.
Tamam o zaman arkadaşlar bir video yapalım. Yasaklar kalsın Furkan'la MMA ringindeyiz.
Boks maçı.
MMA. Box değil.
MMA. Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sağım öldürür, solum süründürür.
Göreceğiz kardeşim.
<laughs> Görelim bakalım.
Göreceğiz kardeş. MMA ringinde yapalım. Hakkını helal ediyorsun.
Helal olsun abi.
Böyle şeylere de hak helal etmesi önemli arkadaşlar. Şimdi bazı yorumlarda kızanlar olacak.
Vallahi.
Niye böyle bir şaka yaptın diye. Yani kendi aramızda yapabiliriz arkadaşlar. Biz bir arkadaşız. İnsanlar kendi arasında eşek şakası da yapar, normal şaka da yapar.
Ya şimdi ilgilendirmez aynen öyle de şimdi değil bu sen bir başka arkadaşım bunu yapsaydı yemin ederim ben vururdum.
Hani bu dışarıdan kimseyi ilgilendirmez.
Çok ciddi diyorum.
İşte.
Sen abimsin, seni seviyorum, sayıyorum o yüzden yani, yoksa başkası yapacak direkt vururdum zaten.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah kardeşim benim. Herkes öyle olur.
Biliyorum sana verdiğim değeri.
Şimdi ben Furkan'ın bana saygısını biliyorum. İlkinde zaten o da şaka yaptığım anda zaten son etapta da iyice yükselmeye başladı. Ben yükselince durdu. Gene orada saygını korudum kardeşim. Bu takdire şayan bir şey. Ama en sonunda ben de parlayınca erkek yani delikanlı sonuçta.
Eyvallah eyvallah.
Bunu herkes yapar. En son sen de parlarsın. Bu normal bir şey kardeşim.
Yani
Ama güzeldi. Ama bu intikamını benden alayım deme.
ben yok görürsün.
Onun intikamı da daha fazla acı olur Furkan.
Abi sıkıntı yok biliyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Bunun intikam büyük olacak, siz beklemede kalın.
Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Böyle kışkırtma serisinin devamı gelsin istiyorsanız abone beğenilere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.